Öncelikle yürürken durdurucu ağrı varsa, baldıra, dizin üst kısmına, kalçadan aşağıya doğru vuran şiddetli bir ağrı varsa ve durmak zorunda kalıyorsanız bu atar damar tıkanıklığındaki en önemli şikayet. Ama ek olarak bu ağrı yürüme mesafesi kısalıp istirahat ağrısı başlamışsa, baş parmakta yara açılmışsa bunlar çok önemli belirtiler. Bir de ikide bir hiç ayağım ısınmıyor, hep üşüyor diyenler de aslında atar damar tıkanıklığı yönünden gözden geçirilmeliler. Buna ek olarak erkeklerde özellikle cinsel fonksiyonlarda bozulma varsa bu da karın içerisinde atar damarda tıkanıklık olduğunun belirtisi. Şimdi bunların üçünü bir araya koyduğumuz zaman yürürken durdurucu ağrı, ayakta üşüme, soğukluk, kıllarda dökülme ve cinsel fonksiyon bozukluğu, bütün bunlar karındaki damarın Y şeklinde her iki bacağa ayrıldığı yerde tıkanıklık anlamına geliyor ki buna hadi bir yabancı kelime söyleyelim, Leriche sendromu deniyor, Leriche hastalığı deniyor. Tam o Y'deki tıkanıklığa. Bunu çok kolay tedavi edebiliyoruz. Çok kolay değil aslında ama tecrübeli birisi için halledilebilir sorun olduğu için öyle diyorum. Ya kasıktan girerek oraya iki taraflı stent, üstelik de bir özel stent koymak gerekiyor. Eğer onunla hallolamazsa, onunla hallolamayacak özellikler gösteriyorsa, tam tıkalılık gibi, o zaman da açarak ameliyatla Y şeklinde bir yapay damar koyuyoruz ve bütün bu şikayetler kayboluyor.